Arkadaşlar, yeni bir favori videosuyla herkese merhabalar. Ee, bugün size Kasım ayında sıklıkla kullandığım ürünleri göstermeye çalışacağım. Gene en favori makyaj çantam yanımda. İçi şöyle dolu. Bir ay boyunca hangi sıklıkta neleri kullandım onları göstermek istiyorum size. Öncelikle en sık kullandığım fondötenim bu ay için e, Rimmel London'ın Wake Me Up iki yüz bir Classic Beige oldu. Ee, şimdi yaz bittikçe tabii ki renkler açılmaya başladı. Daha açık renklere gitmeye başladım ama bu da fena değildi. Bugün de yüzümde gene bu var. Ee, bu ay genellikle bunu kullandım. Fondötenlerden devam edecek olursam L'Oreal Paris The Foundation True Match, numarasını da okuyabilirsem, Beige Doré şu. Bunu da kullandım ama diğeri kadar sık değil. Far paletlerimden göstereyim size. Golden Rose Selective sıfır üç. Bu ay bunu daha çok kullandım. Şöyle biraz daha hafif renkli tonların bulunduğu bir palet bu. Bu da fena değildi ama e, sanırım kahve tonları kadar bana keyif vermedi. Diğer e, farlardan gidelim. Diğer far paletim N Y X'in şöyle kahve tonlarından oluşan bronz, e, hafif altın rengine yakın bir rengi de var. Kahve tonlarında far paleti. İçinden şöyle rujları da çıkıyor ama ben onları hiç kullanmadım. Ama far olarak güzeller. Çok küçük bir palet. Uzun süre kullanmıştım. Sonra unutmuştum. Şimdi tekrar e, çıkardığım paletlerden biri. Gene Essence'in şöyle rengini hiç göremeyeceksiniz. Işıktan kapağını açarsam daha rahat olacak. All About Nude serisinde sıfır bir Nude paleti bu. Ee, aslında tek paletle çok güzel işler çıkarabileceğiniz bir palet. Hem fiyat olarak çok uygun hem de renkleri çok güzel. Sonbaharda şöyle göstereyim. Sonbaharda özellikle e, çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ayrıca şu normal tonları da yüzünüze aydınlatıcı olarak bile uygulayabilirsiniz. Far olarak bu kadar. Aydınlatıcılara geleyim. Aydınlatıcılarda şöyle The Body Shop'un sıfır dört Shimmer Wave e, aydınlatıcısı bu. Şöyle göstereyim. Şeftali tonlarında içinde altın ışıltılar bulunan harika bir e, aydınlatıcı. Eğer ki böyle aydınlatıcılarda sadece tek bir rengi değil, şeftali tonları, pembe tonları, altın ışıltılar seviyorsanız siz de benim gibi bunu çok seveceksiniz. Diğer aydınlatıcım Diğer aydınlatıcım M A C. Ee, M A C'in Soft and Gentle Mineral Skin Finish'lerinden. Bu tabii ki birçok kişiye göre tüm zamanların en iyi aydınlatıcısı ve gerçekten öyle. Her makyajınıza, her ten rengine, yaz, kış fark etmiyor. Çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Pudra olarak M A C'in e, Mineral Skin Finish pudralarından Medium Plus'ı kullanıyorum. Kaş kitim her zamanki gibi Wet n Wild'ın kaş kiti. Bunu değiştirmiyorum. Her zaman olmazsa olmaz tüm makyajlarımda gördüğünüz, her zaman günlük makyajlarımda dahi kullandığım e, Pro Longwear Pan Pot'lardan Soft Ochre M A C. Harika, mükemmel. Ben çok seviyorum, bilmiyorum. Allıklarıma geleyim. E, Sunbusk. En çok kullandığım, en sıklıkla kullandığım allıklarımdan biri bu oldu. Yani şu renge bakarsanız zaten harika. Günlük özellikle çok kullandım ama gece gündüz her zaman sıklıkla kullanılabilecek harika allıklardan biri. Bir diğeri Peachy Keen M A C. Şöyle göstereyim rengine. Işığı ayarlayıp. Ee, şeftali içinde altın ışıltıları bulunan güzel bir şeftali. Allıklarda son mu? Uh, telefon. Mineralize allıklarından Gentle rengi. Bunu çok fazla kullandığımı söyleyemeyeceğim. Yani en azından Sunbusk kadar çok kullanmadım ama işte gene de kullandığım allıklarından biriydi bu ay. Ee, Gosh'un Prep and e, Foundation Primer Anti-Wrinkle. Bakın bayağı yarıya yaklaştım ki e, her gün kullanmadım. Yani her makyajımda sıklıkla kullanmadım ama ups. E, gene de kullandığım ürünlerden biri oldu. Kapatıcı kullandım. Kapatıcı olarak Rimmel London'ın sıfır dört Soft Beige şu Wake Me Up serisinin kapatıcısını kullandım. Rimellerimi göstereyim. Ee, klasik artık. Yani klasikler içine girecek sanırım bu da. Ee, Max Factor'ın Wild Mega Volume maskarası. Mega Volume Miss Manga L'Oreal'in maskarası. İkisini birlikte de kullanabiliyorum. Güzel oluyor. Hem ayırsın hem de çok göstersin istiyorsanız. İyi fikir olabilir. Hem aydınlatıcı hem de far olarak kullandığım Essence'in sıfır sekiz numara, şöyle ikili, nasıl göstereyim? Nasıl?
Umarım rengini net alabiliyorsunuzdur. Ee, şampanya rengiyle böyle e, ışıltılı, içinde hafif sedefli böyle pembe gibi olan ışıltıları olan bir e, krem. Krem. Hem far hem aydınlatıcı olarak kullanmıştım onu. Kalemlerime gelecek olursak ayın ortalarında aldım. Ne zaman aldım? Herhalde ayın ortalarındaydı. Wet n Wild'ın Collection Plumberry E yedi yüz on beş kalemi. Şöyle göstereyim size. Şöyle rengi daha kötü oldu. Şurada sanırım daha net görünecek. Yani bayağı bir kullandım. Rengi güzel. Özellikle nude rujların altına kullanarak değişik e, sonuçlar elde edebiliyorum. Güzel oldu. Gene Flormar'ın e, No iki yüz yirmi dört dudak kalemi. Bunu da genelde mor rujumu kullandığımda kullanıyorum ama bazen dediğim gibi biraz pembelere morluk katmak istediğim zaman bu mürdüm kalemleri kullanabiliyorum. Karışık karışık gidiyorum. Göz kalemlerimde her zaman olduğu gibi Essence'in kahverengi, Hot Chocolate ve Avon'un siyah göz kalemi var. Kırmızı ruj kullandım bu ay oldukça. Ee, kalemse Wonder Color Lip Liner Oriflame'in rengini bulamadım. Pearl Red. Asansörlü kırmızı dudak kalemi. Gene şöyle Essence'in kahverengi tonlarında iki kalemi var. Hot Search ve Blink Blink. Şu açık renk özellikle e, bugün gözümde kullandığım mor altın sarısı makyajda gözümün iç kısmını kullandım. Gerçekten çok güzel duruyor. Kahverengi gözlere ben mor makyajı çok yakıştırıyorum. Gerçekten çok hoş duruyor bence. Şöyle dudak renginde adı, rengi belli olmayan bir kalem. Bunu kardeşim yurt dışından getirmişti. Eyeliner olarak Maybelline Studio Drama Lash Eye Studio Lash in Drama Gel Eyeliner. Şu şöyle şişesini göstereyim. Kendi fırçasıyla uyguluyorum. Gayet memnunum. Güzel. Yani normal, orta. Güzel bir şey. Rujlarda Kate otuz numara. Rimmel London Kate'in çok güzel, harika bir ton. Çok da hoş duruyor bence. Sonrasında dediğim gibi mürdüm kalemlerle en çok kullandığım renklerden biri L'Oreal Collection Prive by Eva. Eva's Nude. Şöyle çok tatlı bir e, dudak rengi aslında. Tam nude bir ruj değil. Dudak rengi e, mürdüm kalemlerle benim çok hoşuma gidiyor. Çok kullandım. Max Factor'ın Firefly. Şunu da gene mürdüm kalemlerle falan kullandığınızda çok güzel oluyor. Benim hoşuma giden renklerden biri. M A C'in Diva. Çok seviyorum. Yani böyle durduğuna bakmayın. Bayağı bir kullandım aslında ama çok çabuk biten bir ruj değil. Rengi çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Son olarak, son ürün olarak gözümün iç kısmına aydınlatmak için sürdüğüm Rimmel London Scandaleyes sıfır sıfır beş Nude göz kalemi. Yani bayağı ben bunu açtım. Bayağı da kullanıyorum. Bu da çok güzel. Çok memnunum. Benim e, Kasım ayında favori ürünlerim bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.